Evet, e, komisyondaki son durum ne? E, aktaracağız sizlere demiştik. Komisyonun C H P'li üyesi Ali Şeker şu anda telefon attığımızda. Sayın Şeker, iyi akşamlar, kolay gelsin.
İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Evet, tansiyon tansiyon e, yüksek.
Sesimiz biraz çıkmıyor.
E, Anayasa Komisyonu'nda e, zaman zaman yükseliyor da. Biz de görüntülerle paylaşıyoruz e, komisyonda yaşananları. Şu anda neler oluyor komisyonda? E, görüşmeler nasıl ilerliyor Sayın Şeker?
Şimdi komisyonda e, dün için e, geneli üzerinde yüz otuz kişiye söz verilmeden, yüz otuz milletvekiline söz verilmeden maddelere geçildi.
Evet.
yüz otuz kişi yirmi milyon yurttaşı temsil ediyor.
Hı hı.
Her konuda milli irade, milli irade diyenler yüz otuz milletvekilini konuşturmadan bir oldu bittiyle kaptı kaçtı anayasası hazırlıyorlar ve maddelere geçtiler. Bugün maddeler oylanıyor. Anayasa Komisyonu'nun üyeleri dahil oylamanın yapıldığını algılayamadan oldu bittiye getirerek maddeleri kabul ettiklerini söylüyorlar. Komisyon üyesi arkadaşlar ya bu ne zaman oylandı, nasıl geçti anca basından öğreniyorlar. Yani bu komisyonun yanında bir paralel komisyon çalışıyor. Sarayda bir komisyon çalışıyor. Bu sanki taşeron bir komisyonmuş gibi oradan gelen talimatları bekliyor. Bu, bu Millet Meclisi'ne hakarettir. Bunu kabul etmek mümkün değil. Şimdiden vesayete teslim olmuş bir anlayış var ve bizim ona da teslim olmamızı istiyorlar. Bizim böyle bir anlayışa teslim olmamız mümkün değil. Çünkü burada diktatörlük dayatılıyor. Ve bu diktatörlükte bu ülkede yaşayan hiç kimsenin faydası yok. Tek adam hesap vermesin diye, tek adam bütün ülkenin hakimi olsun diye, aynı padişah gibi ülkenin bütün olanakları o kişinin emrine amade olsun diye yaptıkları bir düzenleme. Ademi merkeziyetçilik dediler, yerinden yönetim dediler. Tek adama bütün yönetimi teslim etmeye çalışıyorlar ve buna da bizim ses çıkartmamamızı bekliyorlar ve bizi konuşturmuyorlar.
Evet.
Anayasa Komisyonu üyesi olan arkadaşımız iki saattir, üç saattir söz istiyor. Biraz önce ancak konuşabildi Murat Emir ve o tartışmalar ondan sonra başladı zaten ve o arada da bir oldu bittiyle hemen biz bu maddeleri kabul ettik dediler. Bir sipariş almışlar ve bu siparişi yetiştirmek için uğraşıyorlar. Ama ülkeyi büyük bir kaosa sürüklüyorlar. Bu kaosa ülkenin girmemesi için direnmeye, mücadele etmeye devam edeceğiz burada.
Evet, e, özellikle Mustafa Şentop'un yönetimiyle ilgili, Komisyon Başkanı Şentop'un yönetimiyle ilgili ciddi eleştirileri vardı. E, başta C H P'li komisyon üyelerinin. E, şimdi bir oldu bittiye getirildi deniyorsunuz. Dolayısıyla büyük bir usulsüzlük söz konusu bu komisyonda oylamayla ilgili, öyle değil mi?
Oylamayla ilgili oylamanın olacağı bir sükunet yokken, Oylamanın öncesinde e, komisyon üyeleri ki söz vermek zorunda komisyon üyelerine.
Hı hı.
Düşünün, komisyon üyeleri konuşmadan, yani Anayasa Komisyonu üyeleri konuşmadan maddenin oylamasına geçiliyor. Bu ancak faşist diktatörlüklerde olacak bir sistem ve bugüne bizim alışmamızı bekliyorlar. Yani Hitler'de de bu böyle olmuş, Mussolini'de de bu böyle olmuş. Burada da bunu daha bugünden reklam fragmanlarını koyuyorlar. Biz bu süreçte, O hal sürecinde zaten faşizmin neler getireceğini az çok gördük. Kimsenin mal güvenliği yok, kimsenin can güvenliği yok, kimsenin hukuki güvenliği yok, kimsenin iş güvenliği yok. Ve bu ortamda böyle bir olağanüstü hal döneminde, aynı on iki Eylül sıkı yönetim döneminde olduğu gibi bir anayasa hazırlama telaşındalar. Bu işledikleri suçun hesabı sorulmasın diye adı yarı başkanlık olur, başkanlık olur, partili cumhurbaşkanlığı olur, ne olursa olsun tek amaçları var. Aynı on iki Eylül faşist cuntası yargılanmasın diye nasıl maddeler koydu? Aynı maddeleri koyuyor. Anayasa Komisyonu, Anayasa Mahkemesi'nin üyelerini kendi belirliyor. Onların karşısına çıktığı anda tekrardan meclisi feshedebiliyor.
Evet.
Yani e, kendi seçtiklerine e, kendini yargılatan e, böyle bir şey ancak partinin hani disiplin kurulu olur, partinin disiplin kurulu gibi işlev görecek olan bir anayasa mahkemesinden bahsediyoruz.
Hı hı.
Bağımsızlığı olmayan, kendi atadıkları adamların kendini yargılaması kabul edilebilecek bir şey değil.
Şimdi e, oylamanın yapılış şekli itibariyle zaten çok tartışma konusu bir komisyondan söz ediyoruz. Ancak e, maddelere bir dönersek eğer, dünkü toplantıda başkanlık sistemini öngören değişiklik teklifinin ilk iki maddesi kabul edilmişti. E, ve e, on sekiz yaş milletvekili seçilme yaşının on sekiz olarak değiştirilmesi de komisyondan geçti. Bu arada E, dün akşam saatlerinde Başbakan Binali Yıldırım'la M H P lideri, e, bu anayasanın hayata geçmesinde büyük bir pay sahibi olan M H P lideri Bahçeli'nin bir görüşmesi vardı. Şimdi bu görüşmelere ilişkin çeşitli e, kulis bilgileri de var. Doğuştan Türk ifadesinin yeni anayasada olmaması konusunda bir uzlaşı sağlandığı da yine bu iddialar arasında. Bununla ilgili ne söylersiniz? Yani bu e, komisyonda, bu yeni anayasa ile ilgili komisyona gelecek kapalı kapılar ardında olanlardan yola çıkarsak eğer.
Bunların e, konunun özüyle, faşist diktatörlüğün dayatılmasıyla hiçbir alakası olmayan maddeler. Bunlar üzerinde konuşmaya dahi gerek yok. Çünkü tamamını yetkinin, yürütmenin bütün yetkisini tek adama veren bir sistem, bütün yargı üyelerinin belirlenmesini tek adamın iradesine bakıp bırakan bir sistem, üzerinde konuşulabilir, tartışılabilir bir sistem değildir. Biz bunun için önerge vermiyoruz. Çünkü bir ortak sözleşmedir anayasa. Anayasa ülkede yaşayan herkesin ortak sözleşmesidir. Bugün diyorum ki yüz otuz milletvekili, yirmi milyon kişiyi temsil eden milletvekili geneli üzerinde konuşma talep ediyor ve bu konuşturulmuyor. Yani bunun O kadar çürümüş bir yapı ki, o kadar çürümüş bir teklif ki bunun hiçbir tutulur tarafı yok, hiç konuşulur tarafı yok ve burada kendi kendini imha edecek olan bir meclisten bahsediyoruz. Canlı bomba yeleği giymiş gibi milletvekilleri, A K P milletvekilleri, buna M H P'liler de ilave oldular. Kendi yetkilerini sıfırlıyorlar. Sözüm ona milletvekili sayısı beş yüz elliden altı yüze çıkıyor.
Evet.
altı yüz çarpı sıfır. Yani şu anda bir milletvekilinin önümüzdeki dönemde ne bütçe yapma yetkisi var, ne yürütmede bir yetkisi var, hiçbir yetkisi olmuyor.
Hiçbir yetkisi yok. Evet.
E bunun ne mantığı var? Yani bütün yetkilerini teslim etmiş, meclisi yok eden, milli egemenliği yok eden, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir yazıyor mecliste ve bu devredilemez.
Hı hı.
Atatürk'e dahi devredilmemiştir. Şimdi bunu saraya devretmeye çalışıyorlar. Biz bu cumhuriyeti saraydan aldık, halka verdik. Tekrar halktan alıp tek kişiye vermeye çalışıyorlar. Bunun karşısında mücadele edeceğiz, direneceğiz. Burada oylatılmak istenen cumhuriyettir. Oylatılmak istenen Atatürk ilkeleridir, devrimleridir.
Hı hı.
Bu devrimleri sözüm ona on beş Temmuz'u bahane ederek tekrardan karşı bir devrimle taçlandırmak istiyorlar. Bu
Şimdi e, yine özellikle C H P'lilerin ve kamuoyunun önemli bir kısmının dile getirdiği bir rejim değişikliği. Aslında bu yeni anayasa bir rejim değişikliğini getirecek Türkiye'ye yorumları da yapılıyor. Dolayısıyla bu yaşananlar tam da ona işaret ediyor. Öyle değil mi Sayın Şeker?
şimdi bu bir anayasa değişikliği değildir.
Hı hı.
Bu tek adam diktatörlüğüne ülkenin teslim edilmesidir. Tek adam diktatörlüğü ülkeyi ilk yıllarda demokratmış gibi yönetti. Önce Avrupa Birliği dedi, sonra Şangay dedi.
Hı hı.
Ve isteyip de yapamadığı hiçbir şey olmamasına rağmen keyfi olarak tüm yetkileri üzerinde toplamak istiyor. Çünkü etrafındaki kimseye göre güvenmiyor. Başbakan atıyor Davutoğlu'nu, ertesi gün görevden alıyor, kayyum başbakan olarak Binali Yıldırım'ı koyuyor. Belediye başkanlarının yerine kayyum belediye başkanları atıyor ve şu anda hiç mevcut olan milletvekillerinin de yetkisini elinden alıp tamamen her konuda tek yetkili olmaya çalışıyor. Çünkü hiç kimseye güvenmiyor. Orduya güvenmiyor. Sıkı yönetim ilan edildiği takdirde biliyorsunuz ordu görevli olur. Kendi ordusuna güvenmeyen bir iktidar bütün yetkileri almak istiyor. Ama o orduyu da götürüp Suriye bataklığında maalesef şehit veriyoruz, yanıyor.
Evet. Sayın Şeker, şimdi biz biliyoruz ki A K P içinde de e, bu gidişata ilişkin rahatsızlık duyan vekiller var. Keza M H P'de de on, e, var. E, bunu dile getirenler var ama getiremeyenler var. Sizin bu komisyondan bununla ilgili aktarabileceğiniz e, bilgi var mı? Yani bu rahatsızlıklarla ancak dile getiremeyen vekillerle ilgili başkanlık sistemi başta, başkanlık sistemine karşı direniş noktasında.
Birebir konuştuğunuzda arkadaşlarımızın bana ilettiği ağlayacak kadar üzüldüklerini ifade ediyorlar. Bir baskı ve dayatma altında olduklarını, hatta bunun için kapalı oylama gerekiyor bu anayasa değişikliklerinde. Geçen biliyorsunuz Fezleke oylamalarında da gittiler, tek tek pul topladılar. Zabıta gibi milletvekillerinin başında beklediler.
Evet.
Milletvekiline güvenmeyen, milletvekillerinin iradesini kullanma üzerinde baskı kuran bir anlayış ülkeye özgürlük getirebilir mi? Diktatörlük, faşizm getirir. Bunun için korkuyorlar, onun için baskı kurmaya çalışıyorlar ve kapalı oylamayı da açık oylamaya çevirmeye çalışıyorlar.
Hı hı.
Yani böyle de bir şey var çünkü A K P içerisinde çok sayıda insan bu işten rahatsız, M H P içinde çok sayıda insan rahatsız. Çünkü M H P'yi A K P yutacak. Dün Burhan Kuzu da dedi. Üç gün önce ben de söyledim komisyonda.
Evet.
Fagositoz dediğimiz bir şey var tıpta. Bir hücre diğer hücreyi üzerini kapatır ve eritir. Ve faşist diktatörlüğe giden yollarda bütün sistemlerde böyle olmuştur. Küçük partileri yutmuştur. Sonra tek parti üzerinde bütün güçler toplanıp diğer partiler yok edilmiştir. M H P'nin de bundan sonra yok edilmesi demektir. Diğer taraftan küçük partilerin değişik fikirlerin seslendirilmesinin önünü kesmek demektir. Demokrasi herkesin sesinin çıktığı ve bunların bir arada ortak akılla yönetime yansıdığı sistemlerdir.
Ama şimdi yapılmaya çalışılan bu seslerin kesilmeye çalışılması, özellikle başkanlık sistemiyle birlikte, ama işte e, siz ve sizin gibi düşüncede olanlar ve bunu açıkça dile getirme cesareti gösteren vekiller buna karşı e, komisyonda, mecliste şu anda direnişine devam ediyor. E, bu arada sizden bir ricamız var. E, biz sizin e, yayınladığınız komisyondan canlı görüntüleri de aktarmaya devam edeceğiz. E, tekrar o görüntüleri bizimle paylaşabilirseniz e, Sayın Şeker.
Paylaşacağız, paylaşacağız efendim.
Evet, bekliyoruz.
Halkın duyması gerekiyor. Biz T R T üçten canlı yayınlansın dedik. Bu önergemizi reddettiler. Demek ki halktan bir şey kaçırıyorlar, halktan bir şey gizliyorlar ve savunamayacakları bir önergeyi getirdiler anayasa değişikliğine yönelik.
Kabul edilmedi, evet.
Hiç tutar tarafı yok. Halkın görmesini istemiyorlar. Bunu yayınlarınızda duyurmanız çok önemli.
Evet, peki.
O konuda da teşekkür ediyorum Halk T V'ye.
Evet, zaten e, bütün bu olanlar, bütün çıplaklığıyla Halk T V ekranlarının dışında hiçbir e, kanalda ne yazık ki e, kamuoyunun bilgi sahibi olması adına yayınlanmıyor. Tamamen yüzeysel bütün bu yaşananlar, oradaki e, direnenler neye karşı direniyor, bütün bu tartışmalar niçin çıkıyor, tansiyon neden yükseliyor, kavga ve gürültü neden oluyor, onunla ilgili çok ayrıntılı bilgi paylaşılmıyor. Bu arada e, çekinen vekillerden söz ettiniz siz, büyük bir baskı olduğunu, ama ülkenin bekası söz konusu.
Kısa bir anlatayım isterseniz.
Dolayısıyla biz de çağrı yapmış olalım buradan. E, Kendilerinin daha önünde ülke söz konusu. Dolayısıyla bu baskıya karşı direnip onlar da gerçek görüşlerini yansıtmalılar diye düşünüyoruz biz. Bir görevidir vekilin, bir milletvekilinin çünkü bu.
Kesinlikle. Bizim bunun için geldik buraya. Biz halka karşı sorumluyuz. Biz saraya karşı sorumlu değiliz ki.
Evet.
Yani birine e, irademizi teslim etmek üzere gelmedik. Biz burada rejimi değiştirmek adına halktan oy almadık. Birileri kendini seçen e, genel başkanları saraydaki kişiye kendini teslim etmiş olabilirler, ruhunu ve yetkisini, ama bizim temsiliyetimiz halkın temsiliyeti. Az önce bir tartışma oldu komisyonda. Levent Gölke saldırmaya kalktılar. Biz de onu kurtarmak adına oraya bir hamle yaptık. Sanki bunu bir başka bir şeymiş gibi yansıtmaya çalışıyorlar. Durum budur.
Biz kimsenin burnunun kanamasını istemeyiz. Kimseye de fiske atmadık. Ama bizim bir arkadaşımıza saldırılmaya kalkarsa da onu korumak bizim görevimiz.
Evet.
Bu diktatörlüğe götüren yoldaki anayasayı engellemek, bunu halka duyurmak bizim birinci derece görevimiz diye düşünüyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Sayın Şeker. Ee, dediğim gibi bütün çıplaklığıyla Anayasa Komisyonu'nda yaşananları hem bilgiler hem de görüntüler eşliğinde biz kamuoyuna yansıtmaya devam edeceğiz. Sizden de görüntü bekliyoruz. Çok teşekkürler, kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar, iyi akşamlar diliyorum.
Sağ olun. Evet, Meclis başkanlığa karşı direniyor. Komisyonda tansiyon düşmüyor sevgili seyirciler. Türkiye'nin nereye sürüklendiği, nereye sürüklenmek istendiğine ilişkin direniş devam ediyor.